Selamlar herkese, hayırlı günler. Yavrularımızı attık, bayağı yükseldiler, oynuyorlar. Atmaca da hemen şurada geldi, atmaca geldi. İnşallah vurmaz. Hava açık bugün, yavrularımız çok güzel yükseldiler. Çok güzel takla çeviriyorlar ama tam da atmacanın olduğu yerdeler. Meteoru atamıyorum şu an. O yumurtanın üstünde oturuyor. Önünde yem olduğu için yemiyor, uçamaz. Bakın buradalar. Çok güzel oynuyorlar. Özellikle siyah dumanlımız üst üste tek seferde çok hızlı bir takla çeviriyor. Yani çift pervane fırıldak gibi dönüyor döndüğü zaman. Aynı anda iki takla üst üste dönüyor. Fırıldak gibi iki tur atıyor. İlk defa öyle bir şeye şahit oldum. Oğlum gitmeyin o tarafa. Atmaca var orada. Gitmeyin o tarafa eşek herifler. İnşallah bir aksilik yaşanmaz. Bakın buradalar. Tekte uçan kuş gibi uçuyorlar. Bunlar. Arkadaşlar kendi kuşlarım diye söylemiyorum. Kuş gezecek, gezerken oynayacak. Hani düz sadece böyle bir oraya bir oraya uçmayacak. Oynayacak. Gezerken oynayacak. Her bulduğu boşlukta taklayı çevirecek, yükselecek, alçalacak. Bir şeyler yapması lazım. Ben bu kuşları bunun için seviyorum. Uzun metrajlı geziyorlar. Bakın bayağı geniş alana gidiyorlar şu an. Meteor atmama gerek kalmadı. Bakın burada birbirlerine kovalıyorlar. Çıldırmış gibiler maşallah. Çılgın gibi uçuyorlar şu an. Hava da açık olduğu için istedikleri gibi yükseliyorlar. Tabi daha tüydeler. Tüyleri değiştikten sonra bakın iki tur birden attı dumanlımız. Yani takla attığı zaman bazen iki tur atıyor. Tek seferde iki tur çeviriyor. Çok değişik bir oyunu var kuşun. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Bugün şahit oldum. O da hırslı, belki ondandır. Güzel bir ikili oldular. Bir yandan da takip ediyorum. İşte atmaca falan gelirse ıslık falan çalacağım işte direkt. Atmaca şöyle, kuş sert taklada olduğu zaman genelde vuruyor. Bunlar şu an gezdikleri için avantajları var. Geziyorlar, atmacayı çok gezen kuşla uğraşmaz. Gökdoğan da uğraşmaz. Yani gezen kuşla uğraşmıyorlar. Daha çok böyle sert taklaya girip havada asılı kalan kuşlar. Öyle de bende de öyle kuş yok zaten. Öyle kuşu sevmiyorum.
Askılık gibi havada asılı kalıyor. Atmaca gel beni al. O oyun değil arkadaşlar. O kuş yerde dolap olan kuş nasılsa havada da dolap olmuş gibi bir şey. Havada dolap olmuş gibi bir şey yok. Kuş gezmesi lazım. Gezecek etrafı. Havada asılı kalıp oynayan kuş, ben istemiyorum öyle kuşu. Şimdi hem havada gezip uzun metrajlı uçup hem de oynadığı zaman kuş çok büyük efor harcıyor. Bazı kuşlar havada oynamaz. Bir iki takla döner, sürekli gezer gezer gezer. Yani oyun yapmaz ama gelir yere fişek yapar. O da enerjisini fişeğe harcar. Bunlar bendeki damar soylar şu şekilde. Hem geziyorlar hem havada oynuyorlar. Bir müddet sonra 6-7 takla yerden yükselerek fişeğini yapıyorlar. Yani ciğerini o şekilde kullanması lazım. Dikkat ederseniz yerden fişek tutan hedef kuşları havada fazla oynamaz. Atarsanız yarım saat 20 dakika uçar, sürekli gelir hedeften fişek yapar. Ben de öyle sevmiyorum arkadaşlar. Havada gezecek, uçacak, uçarken oynayacak, etrafı gezecek, böyle çılgın gibi uçacak. Güvercin böyle. Benim güvercin besleme tarzım bu şekilde seviyorum. Nefesini bu şekilde kullansın. Havada güvercin, taklacı güvercin olduğu, oyunlu güvercin olduğu belli olsun bakınca uzaktan. Ben videoyu geç açtım. Şu an 9. dakikasındalar normalde. Şu an video 5. dakikaya giriyor ama 4 dakika önceden uçmuşlardı. Ben yaklaşık 4-5 dakika geç açtım. Bugün üzerine yine eklediler çok şükür. Şu an hem uçup hem oynadıkları için muhtemelen yorulmuşlardır. Akşamdan yem verdim. Aslında bayağı da bir yem yediler. Hem karışık hem normal yer. Biraz önce uçurmadan baktım, kursakları bayağı bir yarıya kadar doluydu. Tok halde uçuyorlar şu anda. Yani yarı tok halde. Keşke biraz daha aç uçursaydım. Belki daha farklı olurdu. Yani aç hallerinde nasıl uçacaklarını çok merak ediyorum açıkçası. Bu yarı tok halde böyle uçtularsa çok şükür aç halde nasıl uçacaklar? Bu kuşlarımıza güzel bir para geldi. İstediler benden. Düşünmedim ben. Şu an satmayı düşünmüyorum bunları. Öyle bir düşüncem yok. Allah herkese nasip etsin. Bunları çoğaltacağız Allah nasip ederse. Damarları, soyları sağlam. Bunlar Meteor'un kardeşleri.
İkisinin de soyu sağlam. Dumanlı kuşumuzun da aynası var, parlaklığı var. Tabi onlar zamanla bir kısmı mavi şey olacak tekrar. <clears throat> Farklı renklere bürünebiliyorlar bazen. Beyazımızın uçuşu babası Gökbey. Uçuşu kopyası. Dumanlı da annesi gibi uçuyor. Ben onları biliyorum çünkü uçma şekillerini, oyunlarını. Renk neyse, tip neyse o da anne babanın aynısı oluyor. Ben kuşlarda bunu gördüm. Aşağı yukarı. Tabii onun annesi sinekli sabuni ama tip olarak üzerinde benekleri var. Dumanlımızın üzerinde de benekleri var. Yavru dumanlımızın üstte de benekleri var. Sinekli sabunimizin babası herhalde o dumanlıydı muhtemelen. Ondan birkaç kuşak sonra böyle verebiliyor. Maşallah çok güzel uçtular. 11 dakika oldu totalde. 4 dakika daha önce uçmuşlardı. Onları iyice nefesleyeceğiz bugün. Maşallah maşallah yine iki tur döndü dumanlımız. Biraz alçaldılar. Bu da onların yorulduğunu gösterir. Onları arada havaya dikiyorum arkadaşlar. Havaya dikiyorum elimde. Daha önceki benim çok güzel sabunilerim vardı. 5-6 saate yakın uçtukları da oluyordu. En az 2-3 saat uçarlardı. 20-22 sene önce falan. Ayna kuyruk sabunilerdi. Ama şöyle ayna kuyruk komple beyaz değildi. Yine aynı kendi griliği vardı. Kuyrukların uçlarında beyazlıkları vardı. Onlar bir tane erkek, iki tane dişi. Onları bir atıyordum, inmek bilmezlerdi bir türlü. İnmeye geldikleri zaman da fişekten, seferden yere inemiyorlardı. Öyle kuşlardı. Onlar burada uçuyorlar. Aşağıya pırıltı vermemiz lazım. Onları aşağıya indirebilmemiz için. Bunlar yüksek uçmayı da seviyorlar bu arada. Ben de bu kuşlar yükseğe çok vuruyorlar kendilerine. Öyle bir şeyimiz var. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Bunun anne babaları kadrajdan çıkıyor. Öyle bir yükseğe çıkıyorlar ki yani böyle ne göz görüyor ne kamera çekiyor. Öyle değişik kuşlar. Gelin bakalım. Hanımlar.
Evet, bunları attık. Kümesteki bunlar hala buradalar maşallah ya. Bugün maşallah. Karınlarında, kursaklarında yemleri var. Karınları da tok. Bunlar maşallah ya. Ben anlayamadım. Bugün nasıl böyle oldu? Tekte uçan kuş gibi kuş sermem lazım altlarına şimdi. Bakın. Yükseğe vermişler tekrardan kendilerini. Ay itibariyle 3,5 ay oldular. Altlarına kuş sermek zorunda kaldım. Kendilerini yükseğe verdiler. Bunlar teke düştükleri zaman biraz uğraşacağız herhalde, öyle gözüküyor. <clears throat> Orada bir tane kanarya mıydı, saka mıydı? Geldi buraya bir atış yaptı. Gitti küçük yavru. <clears throat> Özür diliyorum. Biraz da rahatsızım. Bakın ta nereye gittiler. Böyle gezmelerindeki etken meteorun çok yeri var. O dişimiz oraya gidecek, ortalık karışacak. Onu oradan almam lazım. Gel. Diğer kuşlar çıktığı için sen içeride kal. Karışıyor. Yine kaybettiler ki ha, buradalar. Artık inişe geçecekler yavaş yavaş sanırım. Hadi kızım çık dışarı, çık dışarı sen de. Vallahi işimiz var, uğraştıracaklar bizi bunlar. Bunları indirmek de zor şimdi. Onu anladım. Tekrar yükseğe veriyorlar kendilerini şimdi. Maşallah bugün onların en güzel uçuş günleri oldu maşallah diyelim. Allah nazarlardan saklasın. Kuşları hepsini açtık. Aşağısı kuşları açtık. Ama bunlar inmek bilmiyorlar. İkisi birden teke mi düştü, ne oldu anlamadım ki. İnmek bilmiyorlar aşağıda.
Bakın ta nereye verdiler kendilerini. Oğlum yukarıda atmaca geziyor bak. Atmaca da orada. Bakın. Atmaca sizi işaretledi. Aşağı inmeniz lazım artık. Vallahi işaretledi oradan. Bunları aşağı indirmek lazım. Pırıltı vermem lazım. Oradan işaretledi. Bakın kuşlara doğru gidiyor. Çok riskli oldu. Şu an kuşlara doğru gidiyor. Atak yapıyor şu an. O çok tehlikeli. Bak kuşlara doğru gidiyor.